Ramazan ayı başladı. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Biz kadın doğum hekimlerine Ramazan ayının başlamasıyla gebelik ve emzirme döneminde oruç tutabilir miyiz diye sıkça sorular gelmektedir. Tabii bu konuda ben sizlere aydınlatmak istiyorum. Özellikle gebelerimizin 17 saatlik bir zaman diliminde aç ve susuz kalması gerek kendi metabolik dengesini gerekse bebeğin gelişimini olumsuz yönde etkilemektedir. 17 saatlik bir açlık döneminde kan şekerinin düşmesi, susuz kalmaya bağlı kanda ürik asit ve sodyum miktarının artışı, vücuttaki dolaşan kan hacminin azalması ve bu kadar uzun sürelik açlık bir döneminde gebelerde bulantı, halsizlik, tansiyon düşmesi gibi ve aynı zamanda da gebeliği olumsuz yönde etkileyebilecek tablolar ortaya çıkmaktadır. O nedenle dinen de gebelerin oruç tutması zorunlu değildir. Biz kadın doğum hekimleri özellikle 17 saatlik bir zaman diliminde bir gebenin aç kalmasını önermiyoruz. Gebeliğin, bebeğin özellikle beslenmesi yönünde en önemli olan noktalardan birisi dengeli ve beslenme ve yeterli sıvının yeterli zaman dilimleri içerisinde alınmasıdır. Bu şekilde hareket edilmediği takdirde bebeğin gelişimi, beyin gelişimi olumsuz yönde etkilenmektedir. O nedenle biz kadın doğum hekimleri bu kadar uzun bir zaman diliminde gebelerin oruç tutmasını önermiyoruz. Emziren anneler için de durum çok farklı değil. Çünkü bu kadar uzun bir zaman diliminde bir annenin aç ve susuz kalması süt miktarını olumsuz yönde etkileyecektir. Yeterli süt alamadığı zaman bebeklerin gelişimi, dolayısıyla da kan şekerlerinin düşmesi, bebekte huzursuzluk, gelişme geriliği, kilo düşmesi gibi tablolar karşımıza çıkmaktadır. O nedenle gebelerin oruç döneminde emziren annelerin oruç tutmasını önermiyoruz.